Orada da araba var.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahibe'ye, Kara Fatma'ya ve Gördes Benim ekip dedi.
Evet, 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 evet.
Selam olsun.
Dön şimdi arkadan gelenlere.
Duracağım ben.
Aynen.
Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında
Kaldırıp aşağıya doğru.
Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Gelin bakayım, önüme gelin.
Görev başında. Atatürk.
Değil mi? Uzak kalmadan gidelim. Başkan! Askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Şimdi bu kenara. Göster bu kenara. Gel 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 gel. Devam yine yanına.
Mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ocaklar geliyor. Gireyim mi? Gir gir.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şey var.
Bekleyin.
Ali!
Seninkiler geliyor.
Çarşı burada, atasının yanında. Çarşı burada, atasının yanında. Çarşı burada, atasının yanında. Çarşı burada, atasının yanında. Çarşı burada.
Şimdi ileriye kadar.
Var mı arkada bir şey?
Yok yok. Devam. İleri doğru.
Evet, evet. Herkes kutluyor. Dur, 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 dur. Ne yapıyorsun lan? Hı?
Biraz önce yere değmesin diye topladım ben onu.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in atasının yanında. Çarşı burada, atasının yanında. Çarşı burada, atasının yanında. Çarşı burada, atasının yanında. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Döndüremem, arkadan çekmek yasak.
Hayır, şey değil, yürüyerek o
<laughs> .
Yani şeysi yok. Ee, siyasal bir
Ben de at buradan gelecek diye bekliyorum burada.
At gitti.
Bilseydim ben de beyaz atımı alır gelirdim.
Prens atını mı abi?
Evet. Ben beyaz atlı prensim ya.
Ya
Havatalar.
Bir şut yerden dışarı. Enes hata destek verdi. Pasını da verdi. Ama istenilen vuruş, gol vuruşu değil bu. Enes'ten top dışarı gitti. on ikinci dakika Dion'un attığı gol var. Teksun Bandırma Spor, Bolu Spor karşısında bir sıfır önde. Bolu Stadyumu bakımda olduğu için kapalı ve o yüzden oldu karşılaşmayı Sakarya'da Yeni Sakarya
Nereye gideceksin içeri? Konsere mi?
Orada. Hayır, birbirimizi bulmak için
Göğsüz Bolu Spor.
Şey, e, konseri canlı yayın yapalım mı?
Yok, yapamayız.
Telif yeriz. O zaman burada sonlandırıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
He. Buradan millet gidiyor. Nereye gidiyor?
Mücadeleleri geldi. Atınç bir kez daha havalandırdı.
Gel.
Pas Mukaygu'ya. Mukaygu, Enes. Mukaygu, Enes bir kez daha aldı.
Hiç öyle oldu. Veysel girdi araya. Veysel uzaklaştırıyor. Recep. Dion'ya rağmen kafayla müdahale. Oğuzhan'dan geldi.
Sonlandırayım mı?
Oyuncu da yerde.
Yoksa insanlara bir şey mi sorayım?
Karşılaşmanın hakemi bir sakatlık söz konusu. Kadir Sağlam oyuncuların yanında.
Dön acaba. Nerede başkan diyor? Başkanı çağırın.
Normal sezonda Bandırmaspor iki sıfır yenmiş. Evindeki maçta diğer mücadele golsüz sona ermişti.
Evet, evet, evet.
Merhaba Bandırma halkı, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Atamızın Cumhuriyeti biz kurduk. Bunu yaşatacak olan sizlersiniz dediği gençlere, Türk gençliğine armağan etti bu bayram. Tüm e, Türk gençliğine, Türk milletine hayırlı olsun, tebrik ediyorum. E, umudumuz gençlerde, e, gençlerle gurur duyuyoruz. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, birkaç genç falan.
Tekrar hareketlendi. Şimdi yine isim orada Sıyrılamıyor.
Bizim A D D'nin Bitireyim mi? O ne? Bence burada bitirmek daha iyi manzaralı. Hadi görüşürüz arkadaşlar.